Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bize sesleniyor. Ey iman edenler. Evet, daha önce her zaman diyoruz. İbn Mesud bu ayete geldiği zaman düşünmenizi sevk ediyor bizi. Diyor ki İzâ semi'te kavlullahi azze ve celle ya eyyühellezine amenu a'ti sem'ak diyor. Dikkatini ver diyor. Ey iman edenler. Buyur ey Allah'ım. Çünkü Allah diyor bu çağrıdan sonra ya hayır sana bir şey emredecek veyahut da kötü bir şeyden seni sakındıracak. A'ti sem'ak diyor İbn Mesud. A'ti sem'ak, dikkat et diyor. Ya eyyühellezine amenu la tettehidû bitaneten min dûnikum. Sizden olmayan kimseleri dost, sırdaş edinmeyin Allah diyor. Yani kafirleri kastediyor. Sizin o güldüklerine bakmayın. Size yakınlaştıklarına bakmayın. Size yakın olmak istiyorlar. Ha, işte bakmayın. La tettehidu. Sırlarınızı vermeyin. Allah diyor. La ilahe illallah. Çünkü وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Onlara kalben bile meyletmeyin ha. Tamam, ticaret amacıyla alışveriş yapabilirsiniz ama onlara kalben sevgi beslemeyin Allah diyor. Sevgi beslerseniz فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Ateş sizi kaplar. Kaplamadı mı? Bakınız Müslümanlar ne haldedir şu an. Ya Allah'ın bu çağrına uymuş olsaydık halimiz böyle olur mu? Ya eyyühellezine amenu la tettehidû bitaneten min dûnikum. Sizden olmayan kimseye dost, sırdaş edinmeyin. Onlar la ye'lûnekum habâlâ. Onlar size kötü kötü etmekten geri kal geri kalmazlar, geri geri durmazlar diyor. Hep aleyhinizde kötü düşünürler. Hep. Size kötülük yapmak isterler hep. La ye'lûnekum habâlâ. İstediğiniz kadar şirin gözükün onlara. Hayır. Bir şartla sizden razı olurlar. O da onların dinine tabi olursanız. Hani Allah diyor ya Bakara suresi yüz yirminci ayette وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى. Ey Resulüm, Yahudi ve Hristiyanlar asla senden razı olma, olmazlar. Ne, ne zaman razı olurlar ya Rabbi? Hatta tettebi'a milletehum. Sen onların dinine uymadan. Asla ve asla katiyen senden razı olmazlar. Olmazlar.
La ye'lunekum habala. Onlar size kötü etmekten geri durmazlar, kalmazlar. Hep kötülük peşinde olurlar Allah diyor. Veddu ma anittum. Sizi zora düşürmek isterler diyor. Yani size musibet geldiği zaman sevinirler diyor. Hep aleyhinizde kötü düşünürler diyor. Veddu ma anittum. İsterler. Sizi üzen şeyleri size isabet etmek isterler diyor. Bunlar. Ve bunun daha büyüğü nedir? Kad bedetil bagdâ'u min afvahihim. Sizlere karşı kin, nefret öyle beslemişler ki adeta ağızlarından dökülmektedir. Kad bedetil bagdâ'u min afvahihim. Kin, nefret, buğz, haset öyle beslemişler ki ağızlarından dökülmektedir diyor Allah. Bunlar söylüyor, Rabbimiz uyarıyor bizi. Vallahi Kitabullah'ı bilmeyen Rabbini bilemez. Düşmanı dostunu bilemez. Şu an Müslümanların birçoğu Kur'an-ı Kerim'i okuyor ama anlamıyor. Rabbini tanımıyor. Düşmanını bilmiyor. Geçenlerde bir Müslüman kardeşim, e onların da dini hak diyor. Bak bak. Çünkü Rabbini tanımamış. Kur'an'la bir olmamış. Onların dini de hak diyor. Ne anlatacak sonra? İşte mutlaka dinimizi öğrenmemiz gerekiyor kardeşlerim. Allah için bir Kur'an sayfasını okuduğun zaman Arapçasını mutlaka mealine bakınız. Tefsirine bakınız. Ashab-ı kiram on ayet alırlardı, ezberlerdi. Tefsirine bakarlardı, amel ederlerdi. Ondan sonra başka ayetlere geçerlerdi. Geçenlerde bir hafız kardeşimi sordum. Diğerlerini yani tenzih ederim. Adam dedi ki, مَا مَعْنَا ittakillah? Ne demek Allah'tan kork? Hocam diyor ben bilmem. Ben sadece ezber. Adam ezberlemiş. Sesi de güzel maşallah. Nur gibi böyle bir delikanlı. Ne, ne demek dedim ittakillah? İttakillah demek Allah'tan kork. Dedi ben bilmem. Doğrudur. Öğretmemişler. E öğretmedilerse biz öğrenmeyecek miyiz? İşte mutlaka sizlere karşı kin nefret öyle beslemiş der ki ağızlarından dökülüyor diyor Allah Tebareke ve Teala. Peki sakladıkları ne kadar ya Rabbi işlerinde? Bakınız وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. İşlerinde gizledikleri kin, nefret daha büyüktür.
Daha büyüktür. Yani siz ne kadar şirin görünseniz görünün, onlar sizden razı olmazlar. Olmazlar. وَمَا تُخْفِي صُدُورِهِمْ أَكْبَرُ. Ekber. Şu İsrail'in yaptığı Filistin'de. Görüyorsunuz değil mi? Savaş böyle mi? Savaşın adabı vardır. İslam'da kadınlara, çocuklara, yaşlılara, silahlara, silahsız olanlara dokunulmaz. Havralara, kiliselere dokunulmaz. Ama bunlar ne çocuk, ne kadın, ne ihtiyar. Kad bedetil bagdâ'u min afvâhihim. İşte killerini kusuyorlar Allah diyor. İşte kad beyyennâ lekumul âyâti. Bu ayetleri size açıklıyoruz Allah diyor. Bunları açıklayan bizim Rabbimizdir kardeşlerim. Bu ayetleri biz size açıklıyoruz Allah diyor. Bilin, öğrenin. İn kuntum ta'kilun, şayet akledersiniz. Düşünmeniz için, tefekkür etmeniz için bunu size açıklıyoruz Allah diyor. Yarın orada ya Rabbi duymadık dememeniz için biz bunları size açıklıyoruz. Evet. Ha entum ula.